Bu konularda çok katılardır. Yani münafıklarda bu özellik vardır. Yani özellikle aşktan, sevgiden, e, cinsellikten nefret eder münafıklar. Yani onu bir e, suç olarak görüyor.
Evet.
Mesela cennette de cinselliğin olmasını çok aşağılayıcı görüyorlar.
Evet.
Haşa.
Haşa.
Yani çıkıyorlar, yani en aşağılık üsluplarla, onlara yakışan bir üslupla e, Allah'ın verdiği bu nimeti aşağılık bir üslupla telin ediyorlar.
Evet hocam.
Çok adice bir üslupla. Bak Allah ve bunu bir nimet olarak söylüyor. Diyor ki Allah mesela göğüsler yeni tomurcuklanmış diyor. Kur'an ayeti.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Saklı yumurta gibidirler diyor Allah. Eşte, sadece bütün dikkatlerini eşlerine vermiş. Hurul in diyor Allah. İri güzel gözlü ve eşlerine tutkuyla bağlı diyor. Tutkudan bahsediyor Allah. Ve tutkudan derin zevk alacaklarını söylüyor Kur'an'ın. Ve onlar çadırlar içerisindedirler. Üstleri kapalı. Ve yüksek döşeklerdedirler diyor. Acayip rahatsız ediyor münafıkları bu.
Evet.
Yani cennetteki müminlerin e, kavuşacağı nimetten de rahatsızlar. Ve bir kere kafaya koymuş onu, yani e, cinselliğin adi bir şey olduğunu, insanları sevmenin, mesela kadını sevmenin adi bir şey olduğunu inanmış. Bu bütün sapkın dinlerde vardır. Yani Budistlerde de vardır. Böyle sapkın inançların hepsini bak inceleyin.
Evet hocam.
Hepsinde bir kadın düşmanlığı vardır.
İnşallah.
Hatta adam ölüyor, karısını da yakıyorlar beraber. <laughs> Adam öldüğüne. Çat, cayır cayır yakarlar kadını. Sapkın bir inançtır.
Evet hocam.
Bu kadına güvenme ve kadın nefretinden kaynaklanır. Kur'an'da da bunun tam tersi anlatılır.
Evet.
Hatta ee, Müslümanlar özgür de e, eşlerinden beraber oluyorlardı, yani özgürce.
Evet.
E, bunu münafıklar bundan da rahatsız oldular. Onun üzerine ayet indi. Kadınlar sizin tarlanızdır. İstediğiniz gibi varın.
Evet. İnşallah hocam.
Yani istediğiniz gibi özgür sevişebilirsiniz.
Evet.
Onlara karşı yaklaşabilirsiniz gibisinden.
İnşallah hocam. İnşallah.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Ama acayip rahatsız oluyorlardı bundan. Halbuki orada bir hayvani içgüdü değil bu. Aşktan kaynaklanan bir insan mesela bir şeye sarılmak istediğinde bu şehvet midir? Yani sırf boşalma arzusu mudur?
Değildir hocam.
Değil mi?
İnşallah. Evet.
Yani mesela, mesela kediye sarılıp bağrına basıyorsun. Şehvetten dolayı mı bağrına basıyorsun?
Değil tabii ki.
Allah aşkındandır o.
Evet. İnşallah hocam.
Ama ayrıca şehvet gücü de verilmiştir insana.
Evet.
İlave olarak verilmiştir. Ama saf şehvet değildir bu.
Evet. İnşallah.
Bu Allah aşkıdır. Yani sarılma ve bağrına basmak, öpmesi, koklaması sevgidir.
İnşallah.
Allah aşkından kaynaklanır. Mesela insan üç yaşında çocuğu oluyor değil mi? Bir de bağrına sıkı sıkı basıyor, kokluyor, öpüyor.
Evet. Evet.
Bu ne bu?
Evet.
Allah aşkıdır bu.
Evet.
Ama eşinde, helalinde de ekstradan Allah şehvet nasip eder.
Evet.
Ama şehvet orada zannedildiği gibi hakim güç değildir. Yani münafıkların o aptalca inancıdır o. Yani ufak bir bölümüdür. Yani ilave bir bölümdür o.
Evet.
Asıl olan Allah aşkıdır. Tek başına şehvetin hiçbir gücü yoktur. Hiçbir şey yapamaz.
Evet.
Yani tam anlamıyla kuru kavruk olur. Hiçbir şey olmaz.
Evet.
Saf şehvette hiçbir şey olmaz. Yani ne sevgi duyabilirsin, ne sarılma isteği olur. Hiçbir şey yapamazsın. Zannedildiği gibi değildir şehvet.
Allah onlara onu bela olarak vermiştir. Onun için münafıklar çok e, muzdariptirler.
Evet, <laughs> inşallah.
Yani bayağı hastadırlar. Onun için sapıtırlar. Mesela bak e, Hazreti İbrahim döneminde biliyorsun o sapıkların konumunu.
Evet, evet hocam.
Sebebi, sebebi budur.
Evet.
Asrımızdaki de sapıkların bu hallere düşmesinin sebebi budur. Yani saf şehvette çıkınca Allah belasını verir. Ama Allah aşkıyla çıktığında Allah nimet verir ve güzellik verir.
Evet. Maşallah.
Bunu ayırt edemedikleri için saf şehvet gözüyle sürekli peygamberimizi eleştiriyorlar. Yani aptalca ve akılsızca. Oradaki Allah aşkının farkında değiller. Mesela cennetteki bütün hayat hep Allah aşkı üstüne kurulu. Cennet evlerine aşk duyuyorsun. Cennet çocuklarına aşk duyuyorsun. Cennet bahçelerine aşk duyuyorsun. Cennet çiçekleri var, cennet müziği var, cennet kokusu var. Yani aşk her yerini sarmış. Cennet hurilerine de vildanlar var, küçük çocuklar ufak.
Evet, evet.
E bağrına basıyorsun.
Elhamdülillah.
Bağrına basıyorsun. Değil mi? Öpüp kokluyor. Küçük iki üç yaşında vildanlar var küçük. Cennette koşuşturuyorlar. Bu nedir? Bu Allah aşkı değil mi bu?
Evet, inşallah hocam.
Değil mi?
Evet.
Ama helaline karşı ekstradan şehvet vardır. Ama diyorum yani onun payı küçüktür. Zannedildiği gibi değildir.
İnşallah.
O ilave bir e, duygudur. Bütün e, olayı yani ruhtaki o coşkuyu meydana getiren Allah aşkıdır. Bak ayeti diyor Allah gözlerine eşlerine tutkuyla dikmiş diyor ve yalnız onları diyor bakın. Yani aitlik çok etkileyicidir. Mesela bir kadın herkese aitse etkilemez insanı. Herkese aitse. Mesela kadın da öyle. Mesela e, eşinin e, fahişe olmasını istemez.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Mesela kadınlar fahişe erkekten tiksinirler.
Evet.
Jigolo tarz tiplerden değil mi? Mesela müthiş iğrenirler. Çok aşağılık görürler.
Evet hocam.
Yani elinde değildir yani.
Evet.
Mümin erkek de fahişeden tiksinir. Elinde değildir. Yani herkese aittir. Yani o derinliği bulamaz. Kur'an'da yasaklanmasının nedenlerinden bir tanesi de odur.
İnşallah.
Yani mesela Allah onun için diyor ayette sadece gözlerini eşlerine dikmiş diyor.
Evet.
Eşlerine dikmiş. Bak devam ediyor ve tutkuyla diyor Allah. Tutkuyla. Tutku denen bir şey vardır. Mesela münafık tutkuyu bilmez. Aşkı bilmez.
Evet.
Kavrayamaz. Yani ne olduğunu anlayamaz. Onun için onu saf şehvet olarak anlar. O yüzden de Peygamberimiz sürekli suçluyorlar. Hazreti Hasan'ı, Hüseyin'i, Hazreti Ali'yi hep suçlamışlardır. Ve Kur'an'da da sürekli cevap verilmiştir onlara. Yani çok fazla ayetle cevap verilmiştir. Ee, bu konu tabi hadislerde de çok kapsamlı anlatılmıştır. Hadislerde de sonra başka bir gün anlatırız inşallah.